Örümcek Adam filmi çok ilginç bir rekora sahip. Bu ilginç rekor, Örümcek Adam serisinin iki bin yirmi bir yılında vizyona giren Eve Dönüş Yok filmine ait. Amerikalı Ramiro Alanis, filmi vizyona girdiği gün sinemada izlemeye başladı ve sonrasında bazı günlerde beş kez olacak şekilde vizyondan kalkana kadar neredeyse her gün izlemeye devam etti. on altı Aralık iki bin yirmi bir'den vizyondan kalktığı on beş Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar Ramiro Eve Dönüş Yok filmini tamı tamına iki yüz doksan iki kez izledi. Bu da toplam yedi yüz yirmi saat demek. Bu rekoru daha ilginç ve zorlayıcı kılan kural ise, rekorun geçerli sayılabilmesi için filmi izlemeye başladığından itibaren sinema salonundan çıkmanın ve telefonla ilgilenmenin yasak olması. Bu yüzden Ramiro'nun on bir izleyişi, yaptığı tuvalet molalarından dolayı sayılmamıştı. Sonuç olarak sinema salonunda bir kişi tarafından en çok izlenen film rekoru Örümcek Adam Eve Dönüş Yok filmine ait. Sence bu rekor kırılabilir mi?